Seminer ayın 18'inde ben burada size bir seminer vereceğim.
Daha iyi.
Sağlıkta tıp
Daha iyi olur.
Sağlık Hizmetleri Yüksekokulu'nun hazırlamış olduğu seminerler zincirine hoş geldiniz arkadaşlar.
Sizin böyle yoğun ders temponuz içerisinde bu bir nevi soluklanma, bir nevi derse ara verme gibi olacak ama öyle inanıyorum ki sizin bu seminerler hani hem okulumuzda sosyal etkinlikler açısından hem de size yeni ufuklar katması açısından son derece faydalı olacağına inanıyorum. Çok sevgili kardeşlerimize, öğrencilerimize nasıl faydalı olabiliriz diye hep düşündük, taşındık.
Efendim? Okul müdürü. Daha önce okudun mu bunu? Harikasın sen, kutluyorum. Şimdi bu bahsettiğimiz kişi bir okul müdürü. 45 yaşında bir okul müdürü. Annesi ne diyordu? Bana geçerli tek bir sebep söyle diyor. Ben okula gideyim diyor. Öyküyü komik kılan şey adamın 45 yaşında olması ve müdür olması. Başarı ön yargıların olduğu yerde olmaz. Ya bu adamdan bana fayda gelmez, bu kişiden bana fayda gelmez. Derse gitmem bana ne katkısı olacak ki? Bugüne kadar kim başardı ki? Kimse yapamaz ki. Falan hocanın dersini kimse geçemez ki. Gibi ön yargılarla başarıya ulaşamazsınız. Hayatınızın her alanında herkesten ve her zaman mutlaka öğrenebileceğiniz bir şey vardır.